İyi günler İzmir'e Dair TV'nin değerli izleyicileri. Bugün yine farklı bir konukla beraberiz. Biraz sıra dışı bir konu olacak benim programlarımın içinde. Ama genel olarak hepimizin çok yakından ilgilendiği konulardan biri. Sultan Taştan hanımefendiyi bugün burada ağırlıyoruz. Kendisi emekli özel eğitim öğretmeni ve bugün özellikle yakında önemli günler var bu konuyla ilgili. Onun değerli görüşlerini, değerli deneyimlerini bir emekli ve uzman bir kişi olarak ondan dinlemek istedik. Sultancığım hoş geldin.
Hoş buldum. Teşekkür ederim.
Nasılsın?
İyiyim. Sizleri gördük, daha iyi olduk.
Teşekkür ediyorum. Sultancığım şimdi önce bir kendini tanıtmanı isteyeceğim.
Tabii ki.
Sonra benim hazırladığım birazcık sorular var.
Tamam.
Senden özellikle dinlemek istiyorum.
Tamam.
Sultan Taştan kimdir? Önce bunu bir tanıyalım.
Sultan Taştan dediğiniz gibi emekli özel eğitim öğretmeniyim. 25 yıl kamuda özel eğitim öğretmenliği yaptım. Gazi Üniversitesi Özel Eğitim Bölümü Zihin Engelliler Öğretmenliğinden mezunum.
Hı hı, hı hı.
Ama bu arada sadece öğretmenlik yapmadım. Sivil toplum kuruluşlarında çok fazla çalışmalarım oldu.
Bravo.
Yine özel eğitim üzerine ve sendikalarla bu tür çalışmalar oldu. Hala da devam ediyorum.
Bravo.
Aynı şekilde.
Durmuyorsun.
Evliyim, bir de bir çocuğum var.
Ay maşallah.
<laughs> Sağ olun.
Peki özel eğitim nedir? Özel eğitim öğretmenliğinin görevleri nedir gibi bir başlasak.
Evet, şöyle. Şimdi aslında özel eğitim adı üstünde olduğu gibi özel eğitim almış personeller tarafından özel gereksinimli bireyler için hazırlanan, onların farklılıklarına, bireysel farklılıklarına göre düzenlenen ortam, çevre, düzenlemelerle yapılan özel eğitimdir.
Hı hı.
Kesinlikle en önemli olan şey özel eğitim almış personel tarafından yapılması gerekmektedir.
Hı.
Çünkü bu çok hassas bir konu. Görevi nedir? Özel eğitim öğretmeninin görevi aslında bir tanımı yok desem yeridir. Çünkü biz çocukları sıfırdan başlıyoruz, ömrü boyunca eğitimine devam ediyoruz.
Bravo.
Bunlara neler dahil? Çocuğun öz bakım becerileri, günlük yaşam becerileri, bilişsel becerileri, daha sonra zaman ilerledikçe mesleki beceriler, yeri geldi aile eğitimi.
Hı.
Aslında özel gereksinim bireyin hayatında her zaman var olan eğitimcileriz bizler.
Hı.
Ve en önemli noktadayız. Tabii ki bizden başka görev olanlar da var ama hep şunu söylüyoruz. Özel eğitim, özel eğitimcilerin işidir.
Bravo.
Diğer konuları tabii ki dışarıdan desteklemek de gerekir. Dil, konuşma, psikiyatr o ayrı ama eğitim kısmı özel eğitimcilerde olmalıdır.
Peki bu kendi içinde engel grupları mı var?
Tabii ki aslında bilimsel olarak 8 grup var.
Hı hı.
Yani bunlar aslında çoğumuz biliyoruz. İşte zihin engelliler, işitme engelliler, görme engelliler, ortopedik engelliler, süreyen hastalığı olanlar, ruhsal problemleri olanlar ve aynı zamanda şu an çok sık duyduğumuz dikkat eksikliği ve hiperaktivite.
Hı. Hı.
Son dönemlerde <clears throat> evet 8 grubun içinde o da var.
O da mı engelli grupları?
Dikkat eksikliği ve hiperaktivite. Aslında engel deyince adı kötü geliyor.
Evet, evet.
Ama hepimizin bireysel farklılıkları var. Mesela benim de engelli raporum var. Çünkü süreyen bir rahatsızlığım var.
Benim de var engelli.
İşte Ya ben öğrencilerim çok hafif düzeyde olan öğrencilerim mesela engelli raporunu reddediyorlardı.
<laughs> Kartım var.
Hocam biz engelli değiliz.
Hı.
Dedim ki bakın ben de engelliyim. Raporumu gösterdim. Hepimizin bireysel farklılıkları var. Lütfen bunu engel olarak düşünmeyin. Adı kötü bunun.
Adı kötü.
O engel kısmını katın. Çıkarın bireysel farklılıklarımız.
Hı, okey.
Böyle olunca çocuk da mesela kabul etti.
Hı.
Aslında bireysel farklılıklarımız, engel gerçekten hoş olmuyor.
Onu değiştir.
Özel gereksinimli birey.
Özel gereksinimli biri.
Evet, şu an biz onu kullanıyoruz. Özel gereksinimli birey, özel eğitim ihtiyacı olan birey.
Peki Türkiye'de bu oran ne kadar ki? Böyle gruplara ayrılmış etmiş.
Aslında tabii grup büyük olunca oran çok görünüyor. Şöyle, şu an aslında %12 civarında ama bu 2023'te yapılan sayıma göre.
Hı hı. Hı.
Bu da tabii 10 milyon üzerine geliyor sanırım şu an. 10 milyonu geçiyor.
Hı.
Türkiye'de de böyle, dünyada da 1 milyarı geçiyor.
Aa, bayağı bir var.
Ama tabii hastalıkları da katınca içine.
Hı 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 hı.
Hani diğer bir şeyleri kattığınızda oran düşer.
Hı hı.
Ama aslında sayı çok yüksek baktığınızda.
Hı. Yani kayıtlara geçmeyen de var mıdır acaba?
Çok var. Çok var. Mesela çocuğun engelli rapor almak istemeyen veli çok fazla.
Hı. Aa, öyle mi?
Özellikle biz Anadolu kültüründe biliyorsunuz çocuğu askere gitsin istiyor, evlensin istiyor. Rapor aldığında da çocuğun önüne çıkacağı için çoğu kişi raporunu almıyor. Yani aslında bizde şu an tanı almamış çok fazla özel gereksinim birey var.
Aa.
Çok fazla var.
Şeye ben birden gitti kafam. Yani kayıtlara girmemiş bir sürü çocuk gelin var gibi.
Tabii ki, tabii.
Bir sürü hani değil mi?
Yani ben yaşadım. Var, böyle öğrencilerim var.
Peki Sultan Hanımcığım, diyelim ki bir engelli çocuğumuz oldu.
Hı hı.
Dünyaya geldi.
Evet.
Şimdi o an anne babanın en zor anı olsa gerek.
Çok büyük bir travma. Çok.
Böyle bir şey olduğunda, böyle bir şey bize sorulduğunda işte ne yapmalıyız diyelim, biz insan üzerinde çalışıyoruz filan.
Hı hı. Tabii ki.
Ne yapmalıyız?
Şimdi öncelikle tabii ki doktorlar bunun tanısını koyuyorlar.
Hı hı.
Doktor tanıyı koyduktan sonra tabii anne baba büyük bir travma yaşıyor.
Hı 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 hı.
Önce anne babaya bir destek olunmalı fakat hemen çocuğun çözger raporu alınmalı. Çözger raporu nedir?
Nedir?
Çocuklar için özel eğitim gereksinim raporu. Bu hastanelerde çıkan bir rapor. Çocuk burada bir kurula giriyor. Yani burada göz doktoru, kulak doktoru, şeylerin hepsi var. Bütün branşlar gerek duyulduğu kadarıyla tanı koyuyorlar ve o çözger raporu alındığı gibi çocuk eğitime başlamalı. Çünkü erken çocukluk eğitimi bizim en önemli eğitim zamanımız. Yani şey çok uzun sürüyor kabullenme süreci ama biz hep diyoruz ki ne kadar çabuk kabullenirseniz ve çocuğunuzun raporunu çıkarırsanız, ne kadar çabuk eğitime başlarsa o kadar erken katılır hayata.
Ben bu çözger raporunu ilk defa duyuyorum.
Evet, aslında daha önceden adı işte engelli raporuydu.
Ha,
Şimdi değişti. Çocuklar için özel gereksinim raporu diye değişti.
ha çocuklar için özel gerek raporu.
Çözger raporu, <clears throat> gereksinim raporu. Evet, 18 yaşına kadar bu raporla çocuklar eğitim alıyorlar.
Hı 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 hı.
Daha sonra işte RAM'lara, rehberlik araştırma merkezlerine. Eğer çocuk okul yaşında değilse mahallesindeki rehberlik araştırma merkezine giderek de oradan da ayrıca bir rapor alıp rehabilitasyon merkezlerinden de devlet destekli Haftada 2 saat ders alabiliyorlar.
Hı hı.
Özel rehabilitasyon merkezlerinde.
Çok iyi.
Okul yaşındaysa okul yönlendiriyor zaten. Okulun bulunduğu ilçedeki rehberlik araştırma merkezine gidiyorlar.
Hı hı.
Yine oradan bir rehabilitasyon merkezine, özel rehabilitasyon merkezine giderek eğitim alabiliyor çocuk.
Hı
Okul çağı geldiğinde de zaten bizde şu an özel eğitim okulları var. Kaynaştırma okulları var. Ayrıca özel eğitim sınıfları var. Ama aslında olmaması gereken bir şey. Çünkü yine ayrıştırıyoruz.
hı. Hı.
Dünyada artık kaynaştırma, birleştirme eğitimi var, bütünleştirme var.
Çok iyi.
Yani biz bu okulları açtıkça, açmaya devam ettikçe yine ayrıştırıyoruz. Biz birlikte güzeliz, birlikte eğitim almalıyız. Aileyi, öğretmenleri, çocukları eğitip hep birlikte eğitim aldığımız zaman daha iyi ilerliyoruz.
Hocam ya, yani bu söylediğiniz beni etkiledi. Şöyle ayrıştırıyoruz.
Evet.
Peki önce burada bir konuyu belli bir seviyeye kadar getirip bir çocuğu, ondan sonra birliğin içine, yani şöyle düşünüyorum, bütün nehirler ayrı akar.
Hı hı. Tabii, tabii ki.
Sonra okyanusa karışır. Yani nehirin o içindeki şeyleri düzeltebildiğimiz kadar düzeltip sonra okyanusa bıraksak olmuyor mu?
Tabii ki öyle aslında.
Öyle değil mi?
Mantığı bu. Tabii ki çocuk bireysel eğitim almaya devam eder ama diğer taraftan da bir sınıfta hep beraber Aynen, evet.
Uyumu kazanır değil mi?
Mesela şu an birçok Avrupa ülkesinde bu sistem var. Çocuk çok çok ağır bir durumu yoksa yine dışarıdan bireysel eğitimine devam ediyor veya okulun içinde bir konu. Bu bizde de birkaç okulda var. Yani yok demeyelim ama olması gereken bu. Çocuk bireysel desteklenmeli ama akranlarıyla aynı yerde, aynı ortamda eğitim almalı. Beraber yiyip içmeli, beraber oyn. Çünkü model alacağı çocuk akran.
Hı hı hı.
Yani biz hep şey deriz, çocuğa biz eğitim veririz ama çocuk akrandan daha çok şey öğrenir.
Ayna nöronlarla alır orada.
Tabii akran eğitimi her zaman çok önemlidir.
Peki diyelim kaynaştırdık ettik. Yine de bunun içinde bu özel gereksinimli çocukların ve ailelerinin Türkiye'deki yasal haklarını,
Şöyle, aslında birçok yasal hak var ve evet, birçok kişi bilmiyor.
değil mi? Ben sorular hazırladım da burada.
Mesela bir çocuk doğduğu zaman zaten eğitim hakkı var.
Hı.
Bu eğitim hakkından her şekilde yararlanmalı. Maalesef ülkemizde çok fazla bu konuda sıkıntı yaşanıyor. Çünkü
Okul sayısı nasıl?
okul sayısı aslında çok az değil.
Hı hı.
Ama okullardaki mesela yöneticiler genelde özel eğitim sınıfı açmayı veya kaynaştırma sınıfına öğrenci almayı pek istemiyorlar. Çünkü velilerden tepki geliyor diye.
Hı hı.
Bu da bizim maalesef son dönemlerdeki yarış içindeki çocuklarımız.
Hı hı.
İki taraflı işte diyor ki çocuklarımıza engel oluyor, çocuğum zarar görüyor. Aslında öyle bir şey yok.
Hı
Yani hani biz normaliz, ne kadar hoş da bir şey değil.
hı.
Normaliz ama normal olmayanı istemiyoruz.
Hı hı.
Tepkisiyle çocuklar okula gelemiyorlar maalesef.
Hakları nedir? Eğitim hakkı.
Hı.
Bu eğitim hakkından yararlanmalı. Daha sonra çocuklar engelli kartı aldıkları zaman veya engelli kimliği aldığında birçok şeyden aslında indirimli ya da ücretsiz yararlanabiliyorlar. İşte seyahat hakları var indirimli. Trenlerden ücretsiz yararlanabiliyorlar. Su faturaları, birçok telefon şeylerinde indirimler var.
Hı, çok iyi.
Ailelerin ayrıca bakım parası alma hakları var.
Hı.
Raporlarla, evet, 2 yaşına kadar mesela altı bezliyse bez parasını veriyor devlet.
Hı.
Ayrıca en önemlisi şu, anneye erken emeklilik hakkı var. 1 Ekim 2008'den itibaren şöyle bir şey oldu.
Ha, iyi. Hı hı.
4 yıl çalıştığında 1 yılda devlet prim ödüyor. Diyor ki 1 yıl primde bizden, artı emeklilik yaşından da 1 sene düşüyor anneye.
Öyle mi?
Bu nedenle aslında bunları iyi araştırmak lazım.
Hı hı.
Ailenin hakları, eğitim hakları, ücretsiz yararlandıkları şeyler. Bu konularda lütfen aileler haklarına sahip çıksınlar. Çocuklarının hakları için, kendi hakları için.
Evet sevgili seyirciler, buradaki bilgiler çok önemli.
Buna çok önemli. Evet.
Peki bu hafta
Bu ay, evet.
otizm değil mi?
2 Nisan Otizm Farkındalık Günü.
Otizm farkındalığı.
21 Mart Down Sendromu Farkındalık Günü.
Evet.
Sonra 10-16 Mayıs'ta da Engeller Haftası var.
Yani program tesadüf olmadı, bu tarihlere denk geliyor.
Evet.
Ne diyeceğim? Bu otizmle biraz bahsedelim. Otizm, Türkiye'deki otizmle ilgili.
Otizm sayısı şu an dünyada hızla artan bir engel grubunda.
Neden hocam?
Sebebi hala bulunamadı. Yani şöyle, otizmin tam bir sebebi vardır desem doğru olmayacak. Şu an hala dünyada tartışılıyor. Genetik olduğu söyleniyor, çevresel olduğu söyleniyor. Birçok faktör. Bir ara aşılar dediler, işte yediğimiz içtiğimiz dediler ama tam şudur sebebi denemediği gibi otizmden tam bir çıkış da yoktur.
Hı.
Mesela son dönemde bu tür şeyler var. Hani biliyorsunuz her meslekte vardır.
Hı hı.
Bu durumu kullanmak isteyen maalesef otizmden tam çıkış yoktur.
Hı hı.
Otizmin öyle bir şeyi yok. Fakat yıllar önce bir hocamız bir ders anlatmıştı. Şunu söylemişti. Çok da hoşuma gitmişti. İnsanoğlunun gelişiminde en son gelişen beceri iletişim becerisi. İlk bozulan da iletişim becerisi oldu dedi. Mesela o bana çok enteresan gelmişti.
Bana da çok enteresan geldi.
Evet.
Yani ilk gelişme hızı, ilk gelişen bir faktörün hızı yüksek ama ilk bozulanın da bozulma hızı da büyük.
Evet, son gelişen iletişim becerimiz olmuş.
Evet.
İlk de o bu. Ama otizmin tam bir sebebi maalesef bilinemiyor. Ve otizmin tek tedavisi vardır.
Hı.
Otizmin tek tedavisi eğitim. Lütfen bu dışarıda satılan ilaçlar, bitkisel tedaviler, böyle bir şey otizmi iyileştirmez.
Hı.
İyileştiriyorsa otizm değildir. Çünkü otizme benzeyen onlarca hastalık var.
Çok hastalık var.
Otizm sanıyorsunuz değil. Ha, bir de son dönemlerde maalesef ben velilerden çok rica ediyorum.
Hı hı.
3T'yi çocuklarınızın hayatına lütfen sokmayın. Tablet, telefon, televizyon. Erken çocukluk döneminde özellikle. Çünkü çocuk içe kapanıyor.
Asla.
Ondan sonra çocuğa otizm tanısı konuyor. Aslında çocuk otizm değil.
Çok fazla bu tür şeylere bağımlı, çevresindeki uyaranlara kapatıyor kendini.
Hmm.
Çocuğa otizm deniyor. Aslında değil, otizm tanısı koymak o kadar kolay da değil.
Hmm.
Şu an doktorlarımız mesela 5 yaşa kadar özellikle bir bekliyorlar. Evet, takip ediyorlar ama hemen tanı koymuyorlar.
Hmm.
O yüzden biraz ve şu an dünyada otizm şeyi 36 çocuktan biri her doğumda. 36 doğumdan biri otizmli doğuyor şu an.
Çok ilginç ya.
Ve ciddi araştırmalar var, evet.
Peki bununla ilgili sizce ne kadar farkındalık günleri yapılıyor? Ne kadar bu konuya eğiliniyor ülkemizde?
Aslında şöyle, evet farkındalık günleri var. Neredeyse her ay bir engel grubunun farkındalık günü var ama biz ne kadar fark kutluyoruz hala biz. Mesela işte 2 Nisan Otizm Farkındalık Günü kutlamıyoruz. Bu bir kutlama günü değil. Bu bir farkındalık günü, bireysel farklılıklarımızla.
Hocam bütün tabuları yıktınız vallahi.
Evet, bu bir kutlama günü değildir. Bu özel eğitimle ilgili, hastalıklarla ilgili yapılan farkındalık günleri bizi fark edin, biz de varız, biz de sizlerle yaşıyoruz, bizlerin de hakları var, bizi görün demektir. İki tören yapıp gözyaşları içinde ne kadar güzelsiniz deyip ertesi gün sınıfında istemediğin çocuk değiliz biz.
Bravo.
Öyle ama maalesef öyle.
Bravo hocam.
O gün herkes gözyaşları içinde alkışlıyor, ayakta alkışlıyorlar ama ertesi gün otobüste yer vermek istemediği çocuk, bu çocuk ağlıyor deyip anneyi otobüsten indiriyorlar. Evde ev kiralıyorsunuz veya alıyorsunuz, komşular senin çocuğun otizmli çok gürültü yapıyor git deyip imza topluyorlar.
Tabii ki.
Bu böyle farkındalık bu işte.
Hı hı.
O anneyi, o çocuğu, o babayı, o kardeşi anlayıp sana nasıl yardım edebilirim, nasıl seninle birlikte mücadele edebilirim demektir. Kutlama günü değildir. Bunu bir şey yapalım lütfen.
Vallahi hocam ben çok etkilendim çünkü her yerde o otizm farkındalık günleri işte denilmesi daha yerli yerinde.
Tabii.
Fakat neyi kutluyoruz dediğiniz gibi kutlama yok.
Tabii kutlama yok. <laughs> Kutlama yok yani.
O yüzden bu cümlenin farkındalığına bile erebilirsek bu programla yani bir de evet, aynen aynen.
Kesinlikle o bile bir hani deniz yıldızı kurtarmak bile.
Dolayısıyla Mart'ın ortasında, Nisan'ın ikisinde ve Mayıs'taki bu üç günlerde özel gereksinimli bireyler için, çocuklarımız için kutlama değil de bizim onları fark etme günümüz olsun değerli seyirciler.
Evet. Evet. Evet öyle.
Sultan Hocam çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim davetiniz için.
Bu kısa sürede harika ve önemli bilgiler verdin. Benim için çok önemliydi. Geldiğiniz için de çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Sevgili seyirciler, bugün de özel gereksinimli bireyler için bir program yapalım istedim. Tarihte yaklaşıyor. Umarım bir nebze faydamız olmuştur. Hepinize iyi günler diliyor, sevgilerimizi sunuyoruz.